Evet, kokoreçlerimiz hazır. Çekiyorum. Yaklaşık beş altı saattir e, tezgahta ürünler pişti. Şimdi ilk ürünümü çekiyorum. Normalde bu üç dört saatte pişmesi lazım kısık ateşte. Farkındaysanız kömür az diyecek kadar az, yani fazla yok. Siparişimiz saat on bir şu anda. Servisimiz başlamak üzere. Ben şu anda hazırlık yapıyorum. Bunu normalde e, ızgarada çıkarttığımızda direktmen e, ızgaraya atmıyoruz. Yani mangala atmıyoruz. Biraz normalde dinlendiriyorum ama şu anda e, beş altı tane yarım ekmek siparişim var. Çıkartmam lazım. Şöyle ızgaraya atıyorum ben. Arkadaşlar ürün göründüğü gibi. Yani içinde sadece gömlek yağı, kavram yağı dediğimiz o ürün var. Üstündeki bak şu, bunun dışındaki yağ yok. Hepsi komple e, perde yağı ve bağırsak sarılı. Yani e, üç dört tane bağırsak sarmıyoruz. yüzde seksen bağırsak, yüzde yirmi de e, perde yağı içinde var. Uykuluk dediğimiz kokoreçlerde de ayrı bir üründür onlar. İçinde uykuluk, badem, e, kuzunun boğazı kısmı var. E, kokorecin içinde kesinlikle e, bizde uykuluk yok. Çünkü biz uykuluğu ayrı satıyoruz. Sadece e, atom kokoreçte var ve de badem dediğimiz e, kuzunun e, boğazlık kısmı. Badem ve boğazlık kısmında var. Bir de atom ürünümüzde var. Ve yeni çıkarttığımız e, hani ben kokoreç sevmiyorum dediğimizde köftemiz de var. Biliyorsunuz biz bu ürünleri sadece burada satmıyoruz. E, vakumlu kokoreç de satıyoruz. O da şurada, ben şöyle göstereyim size. Evet sevgili ustalar, ben tezgahı size bırakıyorum. Az önce belirttiğim gibi e, Türkiye'nin her tarafına vakumlu kokoreç gönderiyoruz. Şöyle ben göstereyim size. Şöyle halka şeklinde de yapıp gönderiyoruz. Bunlar e, pişmiş, vakumlanmış, hazır şekilde. Sadece size ısıtıp yemek e, düşüyor. Ve doğranmış kokoreçlerimiz de var. Aynı şekilde. Yani bütün kokoreç çeşitlerimiz vakumlanmış. Bunlar atom. Bunlar da e, doğranmış şekilde İzmir usulü dediğimiz kokoreçler. Ürünler komple pişmiş. Tüm kokorecin yarısı bu. Yani iki tanesi bir tane tüm kokoreç yapıyor. Sadece bu ürünü yaklaşık bir on on beş dakika tezgahta bekletip çözüldükten sonra mangala veya ızgaraya veya da tavada da atabilirsiniz evinizdeyseniz. Dışarıda değilseniz tavada da olur bu veya doğramadan da olur. Sizi Kokoreççi Tekin Usta'ya bekliyorum. Hoşça kalın.